Değerli basın mensupları, Galatasaray'ın biz yönetim kurulu olarak şu anda Galatasaray'da mevcut önemli bir eksiğin giderilmesi için son derece yoğun çalışıyoruz. Bu eksiğimiz nedir? Tesisleşme. Galatasaray Spor Kulübü kurulduğundan bugüne kadar tesisleşme hamlesini bir dönemde yapmış. Fakat devamında özellikle son 50 sene civarında burada bazı eksiklerimiz mevcut. Geçmişte yapılan emeklerin hepsine teşekkür ediyorum. Geçmişte yapılan tesisler o gün itibariyle ülkemizin önde gelen tesisleriydi. Artık bu tesislerin yenilenmesi lazım ve belli bir merkezde toplanması lazım. O itibarla biz bildiğiniz gibi Florya'daki futbol kamp tesisimizi ve akademiyi stadımıza çok yakın, yani 5 dakikalık mesafede olan Kemerburgaz'a taşıdık. Özellikle futbol takımımızla ilgili tesisimiz bitti gibi. Yakında, yani çok kısa bir süre sonra oraya taşınacağız. Akademi binası içinde özellikle gençleri futbolda yetiştirdiğimiz akademi binamızın da çok yakında temelini atıp ikinci faz olarak onu da yapacağız. Bu yeterli mi? Hayır. Demin ifade ettiğim gibi Galatasaray bir spor kulübü. Özellikle olimpik dalları da Türkiye'ye hizmet eden bir kulüp. Orada tesis eksiğimiz son derece fazla. Bu itibarla bildiğiniz gibi bu Vadi İstanbul'a stadın yanında inen bölgede bir arazimiz var. Bu araziye basketbol salonu, voleybol ve yüzme ile ilgili tesislerimizi buraya getireceğiz. Buradaki amacımız hem modern bir tesise kavuşturmak Galatasaray Spor Kulübü'nü, aynı zamanda bütün aktivitelerimizi bir merkeze toplamak istiyoruz. İşte futbol yakın, diğer tesislerin de burada olması bize güç katacaktır. Burada da çalışmalarımız son şeyine geldi, son aşamaya geldi. Yakında da inşallah temel atma töreniyle camiamıza müjdeyi vermek istiyorum.